Ay sen, ay sen, ay sen, sen burada asla beceremezsin. Ben biliyorum kardeşim. Aa, geç. Ha.
<laughs> Biliyor.
Senden, senden bile iyi oynuyor bu ya. Ay sana başsana.
He ya. Bebişim benim.
Bassana maviye. Mavi. Basar mısın maviye? Ha, aferin. Maviye basıyor annem. Annem dedim ya kardeşime, canım kardeşim benim. Hadi.
Sen bak.
Ha ben mi basayım? Tamam, ha, ben basayım. Hadi geç. Buradaki de biz daha önce annemle oynamıştık arkadaşlar. Ve biz bitirememiştik. İnşallah bu kez bitireceğiz. Ve kardeşimle. Hadi geçsene. <laughs> Yeni kardeşim de aynı annem gibi vallahi. Yavaş yavaş gidiyor bak. <laughs> Ya kardeşim gitsene. Niye hopluyorsun ha? Ya kardeşim. Sen nasıl oynuyorsun? En azından biraz iyi oynuyorsun baksana. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay. Aferin sana, hadi geç. Ay ay düşme düşme. Ben bakamam bakamam.
Ama ne oldu?
Düşme. Düşme düşme.
Ne oldu?
Ha kardeşim dur bir, kardeşimin ekranına bir şey gelmiş. Onu hemen kapatayım. He, tamam şimdi oynayabilirsin. Tamam arkadaşlar. Ay sen orada hoplaman gerek. Ya sen, ben seni bekleyemem valla. Neyse neyse geç hadi. Geç. Arkadaşlar trolleyeceğim. <laughs> Ya.
Abla bas.
Bastım, ağlama. Kendisi düştü ama. Hadi arkadaşlar. Başlıyoruz. Ya bağırma bağırma bir oyun için. Hemen de kardeşim ağlıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Beni düşürüyorsun.
Var ya ba, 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 bazı kardeşler nasıl iyi ya, bağırmıyorlar ya. Sen niye bağırıyorsun? Bak şimdi bağıracak bana.
Ya yapma.
Hemen ağlıyor arkadaşlar bebek gibi. Neyse geç.
Ya ölüyorum. Ya yapma.
Ba bağırmazsan e, yapmayacağım.
Ya bağırmayacağım, yapma.
Hani bağırdın? Hani yine bağırdın.
Bağırmayacağım.
Bağırma o zaman, geç. Geç yine yapacağım. Bakalım bağıracak mısın? Ha, aferin. Bırakayım mı?
Bırakma.
Bıraktım. Şaka bırakma.
Bırakma.
Aha, kendisi düştü. Ya kardeşim sen buraya asla geçemezsin. Biliyor musun ben ben sana geçeyim. Durun arkadaşlar.
Gel.
Durun arkadaşlar, ben hemen kardeşiminkini geçeyim. Şu an şu an ka- kardeşimin yerine ben oynuyorum arkadaşlar. Kardeşimin yerine ben oynadım. Şimdi arkadaşlar iz, iz, izleyin beni. Bakın kardeşimin yerine ben oynuyorum. Tamam geçti. Tamam Aysana bekle beni. Ama ama bana basman lazım. Sarıya bas bekle. Bak sarıya basacaksın öyle bekleyeceksin ben gelene kadar.
Sonra arkadaş bastı.
Ee, arkadaş bastı. Gerçekten arkadaş bastı. Birisi bastı.
Ben bastım.
Aysana sen niye yardım ediyorsun ya? Neyse yardım et. Yardımsever ol tabii. Hadi geç. Aferin be sana, hadi geç. Üstünde anne yazıyor ve ben... Ya olmaz ya. Ya ben seni bekleyemem ki. Sen çok şey e, sakarsın ya.
Evet.
Çok sakarsın. Hep düşüyorsun.
Ya abla bana hepsini geç.
Ya ver ben sana geçeyim burayı. Hepsini mi? Öyle yok. Öyle yok. Ben bu bu ta ta, ta, ta tableti nasıl oynayacağız?
Bana iki tane geç.
Şu an şu an yine ben oynuyorum. Hızlı hızlı bakın arkadaşlar. Yine ben oynuyorum. Şimdi şuraya da geçeyim hemen. Hop hop hop. Geldim. Hadi Aysana artık sen oynayabilirsin. Hadi geç. Başkaları basıyor. Sen geç geç.
Geldim.
Tamam. Teşekkürler. Nasıl bir... Aa. Aa, gitti. Aa, sen neredesin?
Yine aynı yerdeyim. Hep aynı yerde durup dur. Arkadaş gelsin bana yardım et.
Ay sana canım kardeşim, ben senin ben senin için ölürüm. Geldim. Hadi. Ya arkadaşlar ya çok üzüldüm. Yeter, bitsin ölmen, bitsin.
Aa.
Of diyor ya. Yazık yazık. Artık sinirlendi ya, yapamıyor. Bak yere hopluyor. Aynı benim gibi yapmaya durdum.
Hmm.
Ben, ben sana bunu geçeyim. Bakın arkadaşlar dönüyorum. Ben, ben, ben oynuyorum arkadaşlar. Şu an dönüyorum ve ben oynuyorum. Şimdi bakalım oynuyorum. Durun arkadaşlar beni görün, şöyle tabletime geri geçeyim. Ha tamam. Şimdi oynuyorum. Geçen böyle parkurlardan, sarı parkurlardan geçen benim. Tamam şimdi, şimdi de kardeşim. Aysena, Aysena kıpırdama ne olur kıpırdama. Kıpırdama yok yoksa ben ölürüm. Kıpırma. Kıpır ay. Kıpırdama Aysena. Yoksa düşerim. Tamam geldim. Hadi gidebiliriz.
Önce sen.
Baş, başkaları bize basıyor bak. Ben de gelebilirim.
Geldim.
Aa, oradaki bize yardım ediyor. Gel. Hadi gidelim. Sakın ölme. Öldün mü?
Ölmedim. Ya.
Bakayım neredesin?
Ben oynamayacağım. Ben oynamayacağım.
Bakayım neredesin? Aa, kardeşim artık sıkıldı, oynamayacağım ya. Yazık yazık. Anne gel sen oyna. Anne. Anne kardeşim gitti artık, yoruldu. Anne gelir misin? Gelir misin ne ya? Gelir misin? Kardeşim için öldü bu. Aa, ölmemiş ya. Aa, kardeşim için ölmüş. Ay yok, benim için ölmüş. Ay yok. Ya ben zaten buradayım ya. Arkadaşlar ben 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 Ace'imi tek başıma oynayayım. A- an, an, annem kapattı şu an telefonunu.
Abla ağzını aç.
Tamam şimdi ben annem.
Doktor gibi sana bak.
Aa, bu ne?
<laughs> Çabuk.
Ya git ya. Çabuk ağzıma kaydı. Allah seni. Neyse boş ver. Durma durma durma. Şimdi bakalım şuradan geçelim. Aa! Saniye bitiyor, saniye bitiyor, saniye bitiyor, saniye bitiyor. Aa! Düştüm ya. Ay teşekkürler. İyi ki de bu var he. Bu, bu bana yardım ediyor. E, e, Esma an, an, annem diyordu ki ben, ben geri gelemem. Ben geri gelemem. Bu ne ya? Bu, bu arkadaş e, e, benim, benim için ölüyor ya. Ölüyor. Çünkü ayını bitirmek için. Seni gidi seni. Neyse. Hah, tamam, hadi gidebiliriz.